Bugün fırında istiridye mantarı yapacağız. Bunun için 400 gram mantarımın sadece yaprak kısımlarını kullandım. Kök kısmında bulunan biraz daha sert sapları var. Onları kullanmadım. Ve daha sonra saplarından ayıkladıktan sonra bunları 2 dakika kadar kaynar suda beklettim ve hemen geri aldım. Burada bir adet patatesim ve bir adet soğanım var. Dilediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Yarım şişe maden suyu kullanacağım. 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı glutensiz galeta unu kullanacağım. Baharat olarak birer tatlı kaşığı kajun, tuz ve sebze çeşnisi kullanıyorum. Burada da 4 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var ve 3 diş de sarımsak kullanacağız. Yemeğin yapımına geçebiliriz. Bir büyük kase içerisinde malzemelerimizi karıştıracağız. İlk olarak yumurtamı ilave ediyorum. Ardından maden suyumuzu ekleyelim. Zeytinyağını da ekliyorum. İlk olarak sıvı malzemelerimin hepsini ekledim. Ardından da artık galeta unumuzu ve baharatlarımızı da ekleyebiliriz. Ve son olarak da sarımsağımı ilave ederek bunu iyice karıştıracağız ve daha sonra malzemelerimizle birleştireceğiz. Yaptığımız karışımın içerisine patates, soğan ve mantarlarımı ilave ediyorum ve iyice karıştırıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine bir kaşık yardımıyla, yani suyundan da alarak tepsiye yayıyorum. Malzemelerimizi tepsiye aktardım. Sosumun da neredeyse tamamını kullandım. Yani dibinde şöyle bir kaşık kaldı ama gerisini sulu görünse de tepsime yaydım. Bunu pişerken zaten çekecek ve lezzeti de buradan gelecek. Şimdi biz daha önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına gönderebiliriz. Çıtır çıtır şekilde pişmiş yemeğimizi yoğurt eşliğinde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.